Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 5. sınıf Türkçe dersimizin 1. dönem 1. yazılıya hazırlık örnek sorularını sizlerle paylaşacağız. Birlikte cevaplayacağız arkadaşlar. 2024-2025 eğitim öğretim yılı sınavlarımız arkadaşlar, 1. dönem 1. yazılı sınav sorularımız başlıyor artık. Hazırlık amacıyla bu videoları paylaşıyoruz. Soruları Mehmet Polat hocamız hazırlamıştır. Türkçe Ailesi internet sitesi üzerinden sorulara ulaşabilirsiniz. Yine videonun açıklama kısmına soruları ekleyeceğiz. Oradan soruları alıp öncelikle kendimiz çözerek sonrasında cevaplarımızı buradan kontrol ederek puanlarımızı da hesaplayarak yorumlar bölümünde bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Hemen birinci sorumuz ile başlıyoruz arkadaşlar. Evet, aşağıdaki kelimelerin metindeki anlamlarına ilişkin tahminlerinizi yazınız demiş. Çocuklar oyun yoluyla duyguları ifade eder, sorular sorar, çevresi ile ilişki kurar ve yaşamı öğrenirler. Oyun çocukların hayal güçlerini aktif şekilde kullanarak yaşadıklarını anlamlandırdıkları bir araçtır. Oyun oynamak çocuğun kendini ifade etmesine ve bizimle iletişim kurmasına da yardım eder. Oyun mutlu ve sağlıklı çocuk gelişiminin önemli bir parçasıdır. Temel olarak merak duygusunun ve öğrenme becerisinin gelişmesine olanak tanır demiş arkadaşlar. Verilen kelimeler oyun, merak, duygu, hayal gücü. Evet. Şöyle yazalım. Oyun nedir arkadaşlar? Oyun yetenek ve zeka geliştirici belli kuralları olan iyi vakit geçirmeye yarayan eğlence olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Merak nedir? Merak bir şeyi anlamak veya öğrenmek için duyulan istek diyebiliriz. Şöyle yazalım. Bir şeyi anlamak veya öğrenmek için duyulan istek. İstek, evet. Duygu nedir? Duygu, duyularla algılama veya his diyebiliriz arkadaşlar. Duyguya kısaca his diyelim. His. Hayal gücü ise bir nesneyi o nesne karşımızda olmaksızın tasarımlama yetisi olarak ifade edebiliriz. Yazalım o zaman. Bir nesneyi o nesne karşımızda olmaksızın tasarımlama yetisi, becerisi diyebiliriz arkadaşlar. Evet, kelimelerin anlamlarını tahmini olarak yazdık. İkinci sorumuz ile devam edelim. Bu metnin ana fikrini yazınız demiş arkadaşlar. Çocukların ebeveynleriyle oyun oynamaları, yalnız başlarına oynamaları ve başka çocuklarla oynamaları kadar önemlidir. Çocuklar aileleriyle zaman geçirmeye ihtiyaç duyar. Bu zamanlar kendilerini özel hissettirir. Çocuğunuzla oyunlar oynamanız, onlarla sonsuza kadar sürecek sağlam bir bağ kurmanıza yardımcı olur. Çocuk bu sayede sevildiğini ve takdir edildiğini hisseder demiş arkadaşlar. Ne diyebiliriz? Çocuklarla oyun oynamak anne, baba ve çocuk arasında sarsılmaz bir bağ kurar diyebiliriz. Hemen yazalım. Çocuklarla oyun oynamak anne, baba ve çocuk arasında sarsılmaz bir bağ kurar. Bağ kurar. Evet, devam edelim. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar. Bu metnin anahtar kelimelerini belirleyerek 3 tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Çocuğunuzun büyümesi ve sağlıklı gelişmesi için beslenme, sevgi, bakım ne kadar gerekli ise oyun ve oyuncaklar da o kadar gereklidir. Bizler için oyun yalnızca eğlencedir. Çocuklarımız için ise gerçek yaşama hazırlamanın ve kendine güven geliştirmesinin vazgeçilmez aracıdır. Çocuğun gözü ile bakıldığında oyun, çocuğun en önemli işi, oyuncakları da en önemli aracıdır. Oyuncaklar çocuğunuzun 5 duyusunu ve duygularını uyaran zihinsel, fiziksel, psikolojik ve sosyal pek çok yetisini geliştiren, hayal gücünü zenginleştiren yegane araçlardır diyebiliriz arkadaşlar. O zaman oyun, oyuncak ve araç yazabiliriz arkadaşlar. Anahtar kelime olarak yazalım.
Oyun, oyuncak ve araç olarak yazabiliriz. Çocuklara göre oyun ne anlama gelmektedir demiş arkadaşlar. Çocuklara göre oyun çocukların en önemli uğraşı, oyuncakları ise en önemli aracıdır. Oyun çocuklar için gerçek yaşama hazırlanmasının ve kendine güven duymasının en önemli aracıdır şeklinde ifade edebiliriz. Şöyle ben uzun uzun yazmak yerine yazdığımız bilgiyi buraya eklemek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde hemen alalım. Cevabımızı buraya ekleyelim. Evet. Çocukların en önemli uğraşı, oyuncakları ise en önemli aracıdır şeklinde sorumuzu cevaplamış olduk arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle sorularımıza. Aşağıdaki yazım kurallarını örnekleyen birer cümle yazınız demiş. Kişi adlarıyla soyadları büyük harfle başlar demiş arkadaşlar. Şöyle hemen yazalım. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nın şairi, rengimiz değişti, hemen düzeltiyorum. Şairidir şeklinde bir cümle yazdık. Burada arkadaşlar kişi adları soyadları Mehmet Akif Ersoy, ilk harfler büyük. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet. Bayram tatili için yazalım cümlemizi. Bayram tatili için Çanakkale'ye gideceğiz. Evet, bu şekilde yer adı yazmış olduk arkadaşlar. Çanakkale. Kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar demiş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Doktor Mehmet Bey Ameliyata girdi. Evet şeklinde cümlemizi oluşturduk. Doktor Mehmet Bey ünvan ismi büyük harfle başlar demiş. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarında geçen mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak kelimeleri büyük harfle başlar demiş arkadaşlar. Evet. Çamlıca Mahallesi'ne taşındık. Evet, burada arkadaşlar Çamlıca Mahallesi büyük harflerle başladı. Evet, B bölümünde aşağıdaki noktalama işaretlerini örnekleyen birer cümle yazınız demiş arkadaşlar. Evet, soru eki veya sözü içeren cümle veya sözlerin sonuna soru işareti konur demiş. Türkçe sınavından kaç puan aldın şeklinde bir soru. Burada kaç kelimesini kullandık arkadaşlar. Bir soru cümlesi oluşturduk ve soru işareti koyduk. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirine ayırmak için nokta konur. Bunu da arkadaşlar mesela sınav tarihimizi yazalım. Türkçe sınavı şöyle geri aldım. 30.10.2024 Çarşamba günü Türkçe sınavı olacağız. Ne yaptık arkadaşlar? Burada tarihlerin yazısında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirine ayırmak için nokta konur dedik. Burada gün, ay ve yılı ayırmak için noktayı şuralarda kullanmış olduk arkadaşlar. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için nokta konur demiş. Evet. Okulumuz sabah 9'da başlamaktadır. Evet arkadaşlar, burada işte saat 9'da derken 9 saat 00 dakika, 9 ve dakikayı ayırmak için arkadaşlar nokta kullanabiliriz. Kullanıyoruz bu şekilde farklı cümlelerde sizler yarın işte saat 12.30'da doktor randevum var diyebilirsin. Başka nasıl kullanabilirsin? İşte cumartesi günü halı sahada saat 19.30'da maçımız var şeklinde Saat ve dakikayı ayıran bölümlerden noktayı kullanarak örnekler verebilirsiniz arkadaşlar. Farklı farklı çeşit çeşit, evet, doğum tarihini belirtirken tarihlerle ilgili noktalama işaretlerinin noktanın kullanıldığı yerleri örnekleyebiliriz bu şekilde arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, 5. sınıf Türkçe dersimizin 1. dönem 1. yazılı örnek sorularını sizlerle paylaştık arkadaşlar. Diğer derslerimizle ilgili de örnek soruları paylaşmaya devam ediyoruz. Sizlerden yazılılardan yüksek puan almanız, hepinizin 100 alması için bu örnek soruları paylaşıyoruz. Sınavda çıkabilir bu sorular arkadaşlar. Aynısı çıkabilir, benzeri çıkabilir. Onun için kanalımızı takipte kalınız diyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.